Arkadaşlar merhaba. Şu anda yaptığım bir denemeyi sizinle paylaşmak istedim. Bu nedir? Ee, bir diyot üzerinden iki yüz yirmi voltu geçirdiğimizde yarım dalga doğrultmayla e, şebekenin voltajını düşürme denemesi arkadaşlar. Yani şu anda bir diyot üzerinden düşürerek bu şekilde bir <clears throat> sonuç alıyoruz. Bir e, elektrikli soba rezistansına bağladığım iki yüz yirmi voltu e, büyük bir e, güçlü bir köprü diyotun tek diyodunun üzerinden e, şebekenin iki telinden birini geçirerek böyle bir sonuç aldık arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi rezistansı tam anlamıyla e, ısıtamıyor. Yani e, buradan ne şekilde bir güç düşümü olduğunu e, tespite çalışıyoruz. Şimdi bir de aradan köprü diyot olmadan direkt bağlantıyla ne şekil bir sonuç alacağımızı göreceğiz arkadaşlar. Evet, bu şu anda dediğim gibi köprü diyotun tek diyodu üzerinden e, şebekenin iki telinden birini diyot üzerinden geçirerek bu şekilde bir sonuç aldık. Şimdi bağlantıları değişeceğim. Aradan köprü diyotu çıkarılmış şekilde bağlayacağım. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aradan köprü diyotu çıkardığımda durum bu. Yani köprü diyot e, gücü yarı yarıya düşürüyor. Evet. Bunu şöyle görüyorum. <clears throat> Bazı yerlerde e, U F O dediğimiz ısıtıcıları e, böyle daha az elektrik harcasın diye e, bu diyotlardan takılarak güç düşürülüyor. Tabi ısıtması zayıflıyor fakat elektrik harcaması da azalıyor. Bakın görüyorsunuz şu an rezistans derler ya nar gibi kızardı.
Ama arada köprü diyot olduğunda böyle yarı güçte çalışıyordu. Buradan da anlıyoruz ki evet, e, yani şebekeye köprü diyot bağlandığında şebekeden çekilen güç e, düşüyor. E, elektrik tasarrufu derken aldığınız verime göre e, yani güç düşürerek elektrikte harcanan elektrik de düşüyor arkadaşlar. Ama güç de düşüyor. Görüyorsunuz. Şu an arada direkt şebeke voltajını rezistansa bağladığımızda böyle bir e, sonuç görüyoruz. Rezistansımız nar gibi kızarıyor ama arada köprü diyot olduğunda böyle yarı bir e, kızarıklık oluyor. Çekilen gücün <clears throat> e, verilen gücün e, düşüklüğünden dolayı. Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimizde bu şekilde. Birçok e, yerde YouTube'da e, işte bir diyotla elektrik tasarrufu diye videolar var. Evet, güç düşürülünce tabii ki harcanan elektrik düşüyor, elektrik tasarrufu oluyor. Ama ona göre de e, elde edilen sonuçta, yani ısınmak için kullanılıyorsa e, ısı azalıyor. Ne bileyim, bir kettle e, çalıştırılıyorsa kettle birkaç dakikada ısıtacağı suyu e, belki beş altı dakikaya çıkarabilir. O kadar sürede kaynatabilir, ısıtabilir. Yani e, elektrik tasarrufu yapıldığı gibi güçten de verimden de ödün veriliyor arkadaşlar. Biz de e, bu deneme ile köprü diyotun veya herhangi bir diyotun e, bir e, diyodu kullanılarak, yani şebekenin iki telinden bir tanesi üzerine e, bu diyot bağlanarak böyle bir sonuç alınıyor arkadaşlar. Şu anda bu direkt şebeke voltajı E, videonun başında çektiğimizde e, köprü diyot üzerinden geçirilerek verdiğimiz voltajdı arkadaşlar. iki yüz yirmi voltajını köprü diyotun tek diyotu üzerinden geçirerek verdiğimiz voltajdı. Bu da direkt şebeke voltajı. Gördüğünüz gibi arada bayağı bir fark var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar. Kanalımıza abone olarak, beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.